Günaydın. Bugün salı günü, öyle sıradan bir gün, okula gideceğim falan filan. Öyle çekeceğim. Günlük vlog. Hazal gibi sorunlu bir kardeşiniz varsa yani beyinden gidik, kafa gidik yani. Sabahlar daha kolay uyanabilirsiniz. Bakın üstüme diş macunu yaptı. Ve onu boğacağım biraz. Yüzleştirmeden kendimi çok kötü hissediyorum. Tamam, görmesin. Bakalım bir kendimize ya. Şu şey güneşte kendimi güzel hissediyorum. Ya da daha kötü. Güzel bir şey. Kız güneşte ama ne yapalım? Şu benim, bak şu. Çünkü kaşıma da kullanırım, kirpiğime de istediğim gibi kullanırım. Bizim ilk 4 ders boş. Çok mutluyuz. <laughs> Hatta yana kay.
Zaten kalmış.
Yana kay biraz.
Belki sen kaldır.
Vur Allah ne verdiyse. Kaleciyimdir ben.
Ama bu
Geri bas, bas geri.
Saniye bakayım.
Yapma.
Kamera mı oldu?
Oğlum kameranın önüne geçiyorsun sen. Siktir git alanlara. Yeter seni peşine koş. Sola bak.
Oğlum yeter ki hediye olsun değil mi?
İşte telefon olacak.
Ben oraya çıktım tamam mı?
Ya merak etme, yavaş git ya.
Doğum günü kanka, doğum günü hediyesi telefon alanlar. Tamam gidiyoruz, geri geri gidiyoruz. Abi diyor onda nasıl bir şey çıkabiliyor?
Ayağım ağrıyor. Benim topum daha acı falan.
Kanserinde
Ben hasta yapıyorum.
Herkese
Ya bana niye satıyor? Ya pas atıyorum ya.
Evet yine Kanser hiç annen Allah dedi mi? Kaç kez?
Nereden ya?
Ben ne dedim?
Ya nereye?
Hadi! Bas! Bas Açelya! Bitti.
Açelya bassana.
Hadi. Ne olur. Ne olur.
Hadi.
Hadi koş.
Bay.
Ay doğru, Hatice'ye birinci olduydu ama.
Çantama biri baksın Açelya.
Genç Kızlar Birincisi Bekirpaşa Lisesi'nden Hatice Kübra Gezer. Madalyalar vermek üzere Bekirpaşa Lisesi Müdürü Sayın Ergin Ersoy'u davet ediyoruz.
Aman çıkamazdı garibim.
Söyle Adede.
Adede.
Ben kimim?
Adede.
Adede kim? Adede öpücük at.
Dede, dede, dede.
Nene bak.
Hepsini bilir. Hadi hadi.
Dur. Nilo. Nilo yap. No no no. Yap. No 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 no. Sakin ol, sakin.
Isıracağım, dur götü ısıracağım. Isırdım.
Çok sinirlendim.
Nilgün ısırdım seni. Isırdım.
Ben video çekmeyi unuttum. İşte okula gittim. Odur budur şudur. Sonra eve geldikten sonra video çekmeyi unuttum. Aslında çok da bir şey yapmadım evde. Duşa girdim, çıktım. Yemek yedim. Öyle şeyler. Şimdi bugün video çektiğim için videoya özel bakım yapacağım. Şimdi böyle mandalina, portakal, limon ne varsa sıkıp içeceğim.
Çocuk nerede?
Çünkü canım bunlar çekti ama soğuk çekti. Bundan sonra dolaba koyacağız. Anne sizin odadaydı. Bekle, oturarak yapamıyorum.
Aşkım. Tamam. Tamam yavrum. Otur. Otur burada geliyorum sana.
Ne oldu anne?
Tamam bekle. Bekle. Geldi onun. Benim geliyorum. Bekle tamam.
Ne olmuş?
Niloş haydi. Hello, hello. Bye bye yap. Bye bye. Hayır ama bak, bak. Bye yap. Bye. Sen elleşmiyorsun. Hadi git.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam oldu.
Çüş yani.
<laughs> Anneciğim.
Dur bunu kafasına göre ayarlayalım. Tut Nilgün. Tut. Nilgün tut.
<laughs> Nilo bir bak. Nilo. <laughs> Nilo çek elini.
Tamam annem tamam. Dur Nilgün dur. Nilgün ağlaman daha iyi olacak, bekle.
Diğer tarafa.
Takmadım ki.
<laughs>
Fiş takılı değil, bekle.
Aşkım bak. Opa.
Dur Nilgün bak ne yapacağız. Bekle. Dur Nilgün dur. Nefes al, nefes al. Korkma, korkma.
Kurban olurum.
Ağlaması daha iyi. <laughs> Yeme, yeme.
Ay çok komik.
Hayır, ellerini tut, ellerini tut, elini tut. Buharı boşa gitmesin. Anne baba.
Hadi de. <laughs> Anne çok komik.
Anne kocası ölmüş gibi ağlıyor. Tamam annem hiçbir şey olmayacak.
Kurban olurum.
Abla da yapıyor.
Anne bak bak gözüne.
Kurban ol.
Bu ne be?
Hayır, hayır bitmedi annem.
Neyse şarkı. Şöyle.
Bu kadar çok mu kullanmışım? Normal. Bak şuraya gelmiş. Neyse yenisini alırım bir ara. Çok da pahalı değil. Şimdi bak her şeye zam geldi. Pahalanmış olabilir, bir şey diyemiyorum. Ben bunu eczaneden aldım. Hangi eczaneden? Şurada bir tane marketin karşısında eczane var. Biz oraya gittiydik okuldan. Boş derste kaçıp gitmiştik. Çünkü sivilcelerim daha çoktu. Ve benim psikolojik sorunlarım oluşuyordu kendi kendime. Böyle aynaya bakıyorum diyordum. Tövbe estağfurullah falan filan. Şu anda bakayım. Eskisi kadar çirkin değil. Neyse. Geçelim. Biz de gittik şöyle sorduk. Sivilcelerin geçmesi için ilaç var mı dedik. Kadın bize bunu şey ettirdi. Dedi yatmadan önce sürün dedi. Tabii ben bunu o gün ben o zamanlar bunu manyak gibi her saniye böyle gelip gidip sürüyordum yüzüme. Bunun bir şişe bitirmiştim. Şu kadar kala Hazal kırmıştı onu. Sonra bunu da aldım. Bitiriyorum işte. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben yatıyorum artık. Bitti.